Alışveriş Çılgını Kuzenler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ece. Arkadaşlar bugün sizlere dudak ürünlerim adlı bir video çekiyorum. Dudak ürünlerim arasında rujlar, lip glosslar ve lip balmlar bulunacak. İsterseniz videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada rujları swatchlamayacağım. Bu kağıda swatchlayacağım çünkü elime sürmek istemiyorum. İsterseniz videomuza hemen başlayalım. Hepsini kısa kısa detaylı anlatamayacağım. Çünkü bazıları çok eski. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bu rujla başlamak istiyorum. Daha doğrusu lipstick, yani ruj. Arkadaşlar bu büyük bir ihtimal Avon'un bir ruju. Bir yerinde bir şey yazmıyor. Yalnızca almak isterseniz belki bu yardımcı olur. Böyle bir kod gibi bir şey var burada. Böyle bir ruj arkadaşlar. Ben bunun rengine bayılıyorum. Yani çok güzel bir rengi var. Tam benim yaşıma uygun bir rengi var. Bu arada ben 12 yaşındayım. Mart'ta 13 yaşıma gireceğim arkadaşlar. Böyle çok güzel bir ruj yani. Çok tatlı bir pembe rengi var. Ben bunu lip balm yaparken vesaire sürerken bitirdim. Bunun swatch'una geçelim. Evet arkadaşlar, bunun swatch'u bu şekilde. Çok tatlı bir pembe rengi var. Kamerada birazcık tuhaf gösteriyor ama çok tatlı. Diğer rujumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar ben rujlarımı ve lip glosslarımı böyle bir kutuda saklıyorum. Evet arkadaşlar, daha sonraki rujumuz pastelin bir ruju. Şöyle pastel 61 numaralı bir ruju. Bu benim yaşım aslında pek fazla uygun değil. Birazcık koyu bir renk. Yani koyu derken şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten pastel bir tonu var. Ben bunu hiç kullanmadım. Bu bana hediye geldi. Öylecek duruyor. Yani kullanıyorum. Çok güzel, hatta düğünde falan kullanmıştım ben bunu. Çok güzel bir renk veriyor. Fakat öyle çok fazla diğer iki gibi kullanmıyorum bunu. Böyle bir ruj. Ama tabii o bittiği için artık bunu kullanıyorum. Özel zamanlarda. Swatch'una geçelim bunun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu diğerine göre çok fazla koyu bir renk. Böyle çok kırmızıya yakın ama kırmızı değil. Bu da daha çok böyle şeftali tonu bir renk arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, diğer rujum bu Flormar'dan bir ruj. Bu ruju çok seviyorum. Bayılıyorum diyebilirim. Çok tatlı bir rengi var. Böyle şeker pembesi. Şöyle göstereyim bir saniye. Odaklayalım. Böyle.
Lipstick. Biraz tutuk tutuk gibi ama çok güzel bir rengi var yani. Ben çok seviyorum bu ruju. Şöyle çok pastel bir rengi var. Mat bir ruj. Ve çok güzel toz pembe bir rengi var. Swatch'una geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel ya. Bu gerçekten seviyorum bu ruju. Buna göre daha koyu bir ruj ama çok tatlı bir rengi var. Şöyle göstereyim. Hemen diğer rujumuza geçelim. Evet arkadaşlar, aslında bu ruj tam olarak benim değil, ablamdan kalma bir ruj. Ben bunu hiç daha kullanmadım. Arada sadece böyle değişik kendime makyajlar yaparken kullanıyorum. Şöyle bir saniye. Lancome'un bir ruju. Böyle. Bu böyle asansörlü. Yani gerçi hepsi öyle. Zaten bitmiş. Şöyle odaklayalım. Böyle arkadaşlar, bitmiş bu zaten. Şöyle daha fazla çıkmıyor. Böyle çok mor bir renk. Siyaha yakın bir renk. Bunun da swatch'ını yapalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz bu mor yani. Şöyle göstereyim. Simli birazcık gece ruju deniyormuş, <laughs> anneme sordum. Gece rujuymuş arkadaşlar bu. Böyle çok güzel bir ruj. Evet arkadaşlar, artık lip glosslara geçiyoruz. İlk lip glossumu şöyle göstereyim. Pastel'in Super Gloss adlı bir lip gloss'u. Bu bayatladı arkadaşlar. Ben bunu kullanmıyorum artık. Öyle duruyor. Bunun kapağı bu arada açılmıyor. Yani şöyle göstereyim. Ben bunu çok uğraştım açmak için falan ama açamadım. Böyle bir şeyler oldu. Ya bunun rengi çok güzeldi. Zaten şöyle dışından da görmüş olduğunuz gibi tam böyle düğün makyajında kullanılabilecek özel günlerde çok güzel bir lip gloss. Şöyle size ben numarasını da göstereyim. 51 numara Pinky'ymiş. Çok tatlı böyle. Ama size maalesef swatchlayamayacağım bunu. Diğer lip gloss'a geçelim. Evet arkadaşlar, diğer lip gloss Lancome'un bir lip gloss'u şu şekilde. Buna bayılıyorum. Sarı olduğuna falan bakmayın. Rujun üstüne uyguladığınız zaman simli ruj gibi görünmesini sağlıyor. Eğer parlak rujları seviyorsanız çok güzel bir şey. Düz dudağa uyguladığınız zaman biraz sarımtırak duruyor. Ama çok güzel yani. Hemen bunu swatch'una geçelim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz gibi böyle simli bir renk veriyor. Böyle sıkmalı yine bir lip gloss. Bu şekilde. Diğer lip gloss yine Lancome'un arkadaşlar. Yine aynı türden bir lip gloss. Bu şekilde. Bu da yine çok tatlı bir şeker pembesi. Bunu düz dudağa uygulayabilirsiniz aslında. Zaten dudak renginde şöyle. Çok tatlı bir pembe. Bunun da swatch'unu yapalım. Arkadaşlar bunun çok güzel şöyle reçel gibi bir rengi var. Şu şöyle. Çok tatlı bir pembe. Diğer lip gloss'a geçelim. Yine aynı türden bir lip gloss. Bu daha çok böyle yani ne bileyim. Ben bunun rengini pek fazla sevmiyorum diyebilirim. Bu arada niye sürekli böyle Lancome var, bir sürü Lancome var, ne yapıyorsun bunca şey dersen benim abilerim, daha doğrusu kuzenlerim Lancome'da çalıştığı için bir sürü lip gloss'umuz var bu şekilde. Eskilerden kalma bunlar. Ben bunları kullandım. Öyle. O yüzden bu lip gloss'lardan çok var. Bunun rengi daha şeffafımsı. Yani daha şey, sanki sürmemiş gibi. Öyle. Swatchlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu. Bu görmüş olduğunuz gibi şu simli, böyle parlıyor bunlar. Ama bunda öyle bir şey yok. Şöyle sulu gibi bu. Diğer lip gloss'a geçelim. Evet arkadaşlar, bu yakın zamanlarda aldığım bir lip gloss. Böyle fruit aroma diyor. Meyveli, daha doğrusu çilekli. Golden Rose'un bir lip gloss'u. Böyle bu yine rolon şeklinde bir sürümü var. Ben bunu bayağı bir kullandım şöyle. Çok güzel bu, yani rengi falan. Bu arada kokusu acayip güzel, çilek kokuyor. Böyle bir lip gloss. Bunu yine yakın zamanda aldığım için hatırlıyorum. Bunun 2,5 ya da 3 liraya aldığımı hatırlıyorum. Çok güzel. Kullanımı rahat. Dudağınızı parlatmak amacıyla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunu bu şekilde elimde yaptım. Şu ışıkta göstereyim. Bu böyle yani şeffaf renk veriyor. Buradaki kutusundaki gibi bir renk vermiyor. Çok tatlı böyle fresh bir rengi var. Evet arkadaşlar, diğerine geçelim. Diğerinki pastelin bir bu lip balm galiba arkadaşlar. Burasında şöyle göstereyim.
Lip balm yazıyor. Ben bunu 1-2 sene önce internetten mi ne sipariş etmiştim ya da ablam bir şey almıştı. Onun içinden çıkmıştı bu. Ama büyük bir ihtimalle sipariş ettik. Orman meyveleri ve vanilyalı bu. Çok güzel ondan sonra. Lip balm diyor burada. Bunun burada fırçası vardı arkadaşlar. Ben onu kaybettim. Evet, kaybettim. Böyle kavanoz lip balmı. Çok güzel. Rengi. Bu arada kokusu meyve kokuyor. Aşırı derecede güzel bir lip balm. Bu arada lip balmları swatchlayamayacağım. Böyle mesela bunu swatchlayamam ya. Böyle çok şeker 10 numaralı orman meyveli with shea butter yazıyor. Böyle çok güzel. Hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar bu da aynı şekilde atacaklarım arasında. Bunu atacağım. Bu Essence'in bir lip gloss'uymuş. Fakat Essence'in bu tabi artık yani bayağı bir sene oldu herhalde. Buna bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar içinde şöyle. Sarardı falan bu. Ben bunu atacağım o yüzden. Ama bunun rengi çok güzeldi. Ben görmüş olduğunuz gibi şey fırçası falan sarardı. Ben bunu böyle yine sade normal dudağa uyguluyordum. Bunun o kadar güzel ki rengi. Çok pastel bir rengi var. Bir saniye odaklayayım. Swatch'ını yapacağım zaten sizlere birazdan kağıda. Neyse odaklayamadım. Çok güzel ama yani. Ben bunu çok seviyordum. Fakat buna böyle bir şeyler oldu. Eğer bir bilginiz varsa arkadaşlar. Nude Candy. Evet, nude renklerinde çok tatlı bir pembe. 19 numaralı bu lip gloss'u. Swatchlayalım. Evet. Kırdım. Evet arkadaşlar şu yani çok tatlı bir pembe nude renklerde gerçekten de çok güzel böyle. Ben yani çok seviyorum bunu. Evet, hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar bu senelerin lip gloss'u yani bayağı bir bayağı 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 bir önceden ablamdan kalma bu. Böyle bir lip gloss. Bu bitti. Hakkı rahmetine kavuştu. Şöyle az bir şey kaldı dibinde. Bu yine Lancome'un. Evet. Buraya ne yapmışım? Arkadaşlar ben size hemen burayı söyleyeceğim. Bir saniye. Arkadaşlar bu şekilde burada 362 yazıyor. Altında ise okuyamıyorum. Evet arkadaşlar 362 numara. Ben bunu çok sevdim. Çok güzel. Çok kullanışlı. Size de almanızı tavsiye edebilirim. Tavsiye ediyorum. Lancome'larda bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu. Bu şekilde. Bu da çok tatlı bir rengi. Zaten hepsinin rengi neredeyse birbirine yakın. Ama dediğim gibi şu benim favorim.
Evet, diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bunu göstereceğim ve bir tane daha göstereceğim. Sonra da hemen lip balmlara geçeceğim. Bu yine Lancome'un bir lip gloss'u. Bu sarı değil. Bu şeffaf arkadaşlar. Kamerada birazcık sarı gözükebilir. Şöyle. Bitti zaten. Bu da az bir şey kaldı. Şöyle göstereyim. Hemen bunu da size swatch'unu yapayım. Evet arkadaşlar, şu. Bunun da böyle ucunda birazcık ruj kaldığı için koyu renkli çıktı şurası şöyle. Böyle bir lip gloss. Ve son lip gloss'umuza geçelim. Hello Kitty en yakın zamanda aldığım lip gloss bu oldu arkadaşlar. Bu yaz tatilinde Konya'dan aldım bunu. Gratis'ten aldım. Böyle bir lip gloss. Çok güzel arkadaşlar. Hello Kitty'li. Rengi böyle lollipop şeklinde. Bu arada rengi çok tatlı bir pembe. Böyle şeker pembesi. Fakat bu kadar olduğu göründüğü gibi koyu rengini vermiyor. İsterseniz hemen swatchlayalım. Evet arkadaşlar, biraz daha koyu görünüyor. Kamerada birazcık daha açık görünüyor bu renklerin hepsi. Bu daha koyu arkadaşlar. Çok tatlı bir şeker pembesi. Yani fırçadaki olduğu gibi görünüyor şu anda burada da. Neyse, bunu hatırlıyorum. 6 lira civarında bir fiyatta almıştım. Gratis'ten. Ve arkadaşlar bunun rimelleri falan da vardı. Çok güzel gerçekten. Ben bayıldım. Rengi de böyle. Çok tatlı. Hemen artık lip balmlarımıza geçelim. Arkadaşlar bu küçüğü unutmuşum. Küçük de böyle bir şey. Bilmiyorum, markası falan kapanmış görünüyor bir tek. Böyle bir şey. Bunu swatchlamaya gerek yok. Evet arkadaşlar, lip glosslarım bu kadar da. Lip balmlarına gelince böyle çekmeceyi çıkarttım yani. Lip balmlarım da böyle arkadaşlar. Hemen lip balmlarıma da bir göz atalım. Sonra da videomuzu bitirelim. İlk öncelikle kendi yapımım olan lip balmlarımdan başlayacağım. İlk öncelikle bununla başlayayım. Bunu böyle Teddy'nin kapağına yaptım. Arkadaşlar bu böyle gök mavisi bir renkteki. Şöyle ışığımı getireyim şuraya. Gök mavisi rengindeki bir lip balmım. Çok güzel bir rengi var. Şöyle koyu görünüyor birazcık. Ben onu ayarlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, çok üzgünüm. Bunu buraya getirmek zorunda kaldım çünkü karanlık çıkıyor. Böyle bir lip balm yaptım. Çok tatlı böyle mavi, gök mavisi bir rengi oldu. Zaten bunun videosunu da çektim. Kanalımızda bulabilirsiniz bu videoyu da. Diğeri çok yakın zamanda yapmış olduğum bir lip balm. Böyle sürüyorsunuz, açıp dudağınıza uygulayabilirsiniz. Ya da parmağınızla direkt buradan uygulayabilirsiniz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben buna bayıldım. Aynen bu şekildeki rengini veriyor ve şu anda gerçekte olduğu gibi görünmüyor. Gerçekte fosforlu turuncu bu arkadaşlar. Bunun videosu da gelecek. Bu da mandalinalı bir lip balm. Böyle.
Daha sonra böyle mor bir lip balm yaptım. Ya bunun yapımıyla birlikteydi zaten. Ve yok, o kapında. Bu da vardı. Özür dilerim. Bu da vardı. Bunu da birazdan açacağım. Sizlere göstereceğim. Hemen açayım. Evet arkadaşlar, açtım. Bu da bu şekilde yeşil. Arkadaşlar bunların hiçbiri bu şekildeki rengini vermiyor. Yani bir tek nerede turuncum? Bu veriyor arkadaşlar. Bu da vermiyor. Böyle iğrenç, yani çok kötü oldu bu, biliyorum. Yani yeşil birazcık kötü oldu ama hiç bu renklerini vermiyor arkadaşlar. Hemen diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar, son kendi yapımım olan yeni yaptım. Bunu böyle Hindistan cevizli oldu. Bu çok güzel kokuyor. Böyle normal sade bir lip balm yaptım. Şimdi hemen diğer normal lip balmlarıma geçelim. Neutrogena'nın bir lip balmı böyle renksiz. Bunu bitirdim. Böyle az bir şeycik kaldı dibinde. Bu. Daha sonra arkadaşlar böyle boş bir kap var. Ben bunu öyle lip balm yaparım diye kullanıyorum. O duruyor yani orada. Hemen buna geçelim. Bu şey Cherry Me. Böyle Cherry Me arkadaşlar. Baby Lips'in. Bunu da yine gratislerde falan bulabilirsiniz. Bunu yeni aldım. Böyle gitti burası. Düşürdüm de. Çok kötü oldu yani. Böyle arkadaşlar. Daha sonra Hydrate var. Yine bu da biliyorsunuz şeffaf. Sürem kısıtlı. Daha sonra böyle Pink Punch var arkadaşlar. Bu da pembe. Bunu da biliyorsunuz. Bunun markasını bilmiyorum arkadaşlar. Bu büyük bir ihtimalle Essence'ti. Portakallı bu da. Bu şekilde durdurmam lazım. Ve son olarak arkadaşlar Nivea'nın Fruit Shine adlı bu lip balm.